Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün One Man Squad şeklinde tekrardan Livik'teyiz. Livik biliyorsunuz haritaya yeni geldi ama ben bayağı bir sevdim. Özellikle maçlar çok hızlı geçtiği için yani uzun sürmüyor ve çok da sıkıcı olmuyor açıkçası. Bazen de silah çıkmıyor, o sıkıntı işte. Ama yani Erangel kadar kötü de değil loot'u. Aa, M dört yüz on altı. Şimdi çok fazla insan gelince dolayısıyla elli kişiyle başlasa bile kasıyor. Bu da biz tam elli kişiyle başladık. Bir kişi ne ara öldü? Gel kanka bak. Mesela bu adam şanssız abi. Silah bulamamış. Bak hala sağ taraftan falan sıkıyorlar. Ben şöyle ev ev dolaşıp herkesi öldürmeyi planlıyorum. Hop abi, cidden aim alamıyorum bazen. Oyun çünkü F P S düşüyor. Ama o ilerleyen zamanlarda düzeliyor. İlk atladığım zaman oluyor, merak etmeyin. Şöyle alayım loot'unu. Bak adam U M P ile deniyor. Yok, kapıyı kırdım da yok. Gitmedi. Şimdi ona ben yakın basacağım. Yani böyle ev ev dolaşarak. O kim lan? Adam akreple mi sıkıyor? Ne yapıyor? Ev ev dolaşarak böyle killer alabiliyorsunuz. Tamam, seni bitirelim. Bu adamın ee, kaskı var mıydı level iki? La adam. Aa, olaya bak, adam yanımdaymış, görmedi, ben de onu görmedim. Ya da o A F K'ydı ama. Altımda biri daha var. Bitmiyor oğlum bunlar. Nereden sıkıyor? Bak, Uzi'si var, tehlikeli bu. Öldürme. Oo, yaşıyorum. Tamam tamam tamam. Dur seni vurayım ben. Bak şu taraflarda da fight oluyor. Yalnız bu. Ya kilimi niye çalıyorsunuz ya? Ben sizin kilinizi çalıyor muyum? Bekleyin. Ha bak vurdular onu bak. Bekle oğlum bak, kilimi çalarsan böyle ölürsün. Bu ne yapıyor? Adam güneşleniyor. Biz burada fight atıyoruz. Aa, ben de onların kilini çaldım. Aslında benim kilimi çalan adamı vurdular. Ben de onu vurdum yani. Abi ne oluyor şu an? Ben hiçbir şey anlamıyorum ama bayağı bir insan var burada. Aa, bot. Bot gel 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 gel. Botu da vuralım ki şimdi. Abi on leşim oldu. Çok hızlı başlamadık mı yalnız? Ha bak biri daha var. Abi on bir leş ne oluyor? Bu kim? Bu da bot. Rekora gider mi? Gel seni vurayım. Yalnız bir level iki kask yok mu hiçbirinizde ya? İleriden de sesler geliyor. Abi buradan iyi bir kille çıkarsam rekora gidebiliriz aslında. Bu haritanın rekoru kaç bilmiyorum ama yirmi kill üstü alalım yeter bize ya. Bak bak bu evdeler. Şimdi ben bunları direkt basmayı korkuyorum. Çünkü on iki leş almışım ve riske atmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bu ev bayağı bir tehlikeli abi. Hafif makinesi varsa direkt tarar yani, affetmez. Karşı eve çıkıyor. Lan! Aa, burada da adam varmış. Cana bak. Kıl payı atlattım. Kıl payı ciddi anlamda. Bakar mısınız cana? Of, vallahi şanslıyım bu arada. Bu cidden şanslı bak. Bunu kabul ediyorum. Şu karşıdaki evdeler bu arada. Demek o evdekiler bu adama bakıyordu. Böyle ne varmış? M K on ikiyi alayım aslında. Biliyorsunuz uzak mesafede çok iyi bir D M var. Seri sıkıyor. Şu aşağıda şunu bir vurayım. Bot mu bu?
Aa bak bunda da S on iki K varmış ha. Şöyle alalım kompanı falan. Şimdi şu evdekiler kaldı. Şimdi onu nasıl halledeceğiz bilmiyorum ama ben bunlara biraz yakın oynamayı planlıyorum. Gördüm. Lan birini düşürsem aslında bombam da yok. Birini düşürsem cidden basabilirim ha. Aha gördüm. Ne oluyor lan? Niye hiç gitmedi? Aa internete bir şeyler oluyor. kırk M S var ama şu an pingliyim bak. Hop. Tamam artık ben bunlara basıyorum. Tek kişi kaldı çünkü iki kişi vardı burada. Lütfen bir uzi muzi olmasın, seni de bitireyim hadi. Ha geliyor geliyor hop. İşte bu on altı kill abi, rekora doğru gidiyoruz. Birbirinizi vurmazsanız ben bu el rekor kırarım cidden. Topla abicim topla. Bir dikeyiniz olsaydı iyiydi aslında ama. Yani buradan canlı çıkmak da büyük bir başarı yani. Evet şuraya ileriye bir tane drop atmış, oraya gideceğim. Aslında biraz şans etkeni de var. Orada mesela canım çok az kalmış. Mesela o tamamen bir şanstı. Bakalım adam görebilecek miyiz? Asıl olay bu oyunun ilerleyen zamanlarında. Çünkü kill rekor kırmak da bir şans. Özellikle bu haritada elli kişiyle başladık. Kanka dur seni vurayım ben. Geçme. Ya hayır ya. Keşke direkt tarasaydım. Onu vurmayın bak, başkaları sıkıyor. O benim kilim. Aha vallahi aldım lan kili. Adamlar var ya şu an benden nefret ediyorlar. Killerini çaldım. Ama o tarafa da basarız. Sıkıntı yok. Şuradan bir yelek yok. Bende level üç var. Başka takım daha mı geldi oraya acaba? Büyük bir fight oluyor çünkü. Harbiden oralar karıştı ya. Şöyle uzaktan uzaktan evet bomba falan atıyorlar arkadaşlar. Büyük ihtimal orada farklı bir takım var veya orayı kontrol etmek için de atıyor olabilirler bombayı. Aha. Harbiden farklı takım gelmiş. Şöyle seni düşürebilirsem. Tamam. Çalmayın bunu. Bunu çalmayın. Hop. Kimseciyi öldürdüm. Şimdi buralar biraz tehlikeli. Açıkçası ben onu söyleyeyim. Açıktan gitmek de pek faydalı değil şu an. Gördüm gördüm. Sıkma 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 sıkma. Tamam, en azından bir cover alabileceğimiz bir yer var ki. Yani canımızı falan basalım şöyle enerji içeceğini. Şimdi bunlar full squad bir şekilde ise sıkıntı ve benden başka on kişi kalmış. Bunların onunu vursam acaba yirmi sekiz kill'le rekora gider miyim? Bu map'in rekoru kaç bilmiyorum ama. Aha gördüm gördüm gördüm. O da beni fark etti ama kardeşim çok geç. Şimdi bunlar acaba diğer üçü orada mı? Yoksa farklı yerlerde mi? Onu tespit etmeye çalışıyorum şu an. Evet biri orada, biri orada. Bak bu iyi denedi ha. Prefire falan deniyor. Bu adam sağlam oyuncu galiba. İşimiz var. Böyle fake falan atsam acaba kendini gösterir mi? O hala ağacın arkasında mı? Onu test etmek istiyorum. Acaba arkadan mı dolanıyor? Sürünmüş de olabilir. Bak alanı da sol tarafıma verdi aslında. Avantajlıyım. Aa gösterdi gösterdi gösterdi. Oo yirmi leş. Yeleğimin canını yarıya indirdi ama şöyle kitimi basalım. Hemen onun yeleğine bakacağım. Onun yeleği daha sağlamdır veya drop'tan bir yelek falan çıkar. Lan başka araba daha geliyor. Bir rahat yok mu bana? Güzel biri düştü. Hayır ya, mermim bitti. Dur tamam, sakin sakin.
Hadi artık. Ya abi şaka mısın? O kadar iyi denedim ki adamın canı bir kaldı ya. Neyse şu an yelek falan önemli değil. Direkt alana gideceğim. Alan iyi ki bende, yoksa sıkıntıydı. Birini düşürmüştüm. Onun kili gelsin de bari bir yirmi bir kilimiz olsun. Abi rekora gidebilir miyim acaba? Çok heyecanlı. Aha. Önümde de fight var. Lan birini vurdular ya. Şöyle hafiften. Sen düştün. Biri daha var. Çok güzel, yirmi iki kill ve geriye kaldı dört. dördünü vursam yirmi altı olacak. Bunlar alan dışı kaldı ama. Alan ölmeyin ne olur ne olur ne olur. Abi bana doğru gelin. Abi bak biri alana düştü. Ama birinin kili geldi şu an, yirmi üç kilim var. Evet kaldı son iki. Acaba şimdi son iki kişi nerede? Şu an acayip korkuyorum. Her an bir arkamdan arkalanabilirim. Yılan olabilirler. Acaba bu son takım arabaya sıktığım takım mı? O da olabilir çünkü alana düşmüştü birisi. Vallahi şu an o kadar heyecanlıyım ki alana gideceğim. Bu haritanın kill rekoru hakkında hiçbir fikrim yok. Acaba kaç onu da bilmiyorum Türkiye veya dünya çapında. Bu son iki kişiyi de alırsam yirmi beş killim olur. Şu ilk başta killimi çalmasalardı gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Bunları öldürmeye odaklanmam lazım. Biri düştü. Aa, arkadaşı da orada. Oo, ben seni bitireyim. Abi yirmi dört kill. Bunu da alırsam yirmi beş olacak şu an. Acayip heyecanlıyım. Ama hiç göstermeye niyetli değiliz ikimiz de. İnşallah bombası falan yoktur, yoksa oyun birden çöp olur yani. Direkt ölürüz. Ee, ikimiz de göstermiyoruz. Bak alanı tam ikimize verdi şu an. Acaba loot'unda bir şey var mıdır şöyle bomba falan. Tarayarak. Abi ikimizin var ya, çok ters oynuyoruz şu an ikimiz. Harbiden çok orantısız oynuyoruz. Baksana. Ben prefire deniyorum, o deniyor. Abi çok heyecanlı. Bak soldan çıkıyor. Sağa geçiyor. Şu an var ya harbiden çok orantısızız ya. Bak alanda geliyor bir yandan. İkimizin birinde bomba olsa diğeri ölecek ya. Harbiden çok heyecanlı şu an. Bu arada ben M dört yüz on altıda yarım tutamak takıyorum. Hemen onu değiştireyim, yoksa biliyorsunuz verimliliği düşürüyor. Yakın mesafede olduğumuz için. Uf şu an kalbim patlayacak ya. O bekliyor, ben bekliyorum şu an. Hiç ikimiz de riske atmak istemiyoruz. Ama benim yirmi dört kilim var kardeşim, artık bir çık. Bak tavayla artık kayaya vuruyorum. Ses de gitmiyor ki. Şu an ikimiz de hiç riske atmıyoruz ha. Şöyle boost'umu falan full diyeyim de bari. Evet alan iyice daraldı. İyice şu an. Basbayağı kime verecek? O ne lan, alan gözükmüyor. Galiba ortaya daralacak alan. Eyvah. <clears throat> Kanka hadi be göster. Şöyle bir arkadan bakayım dedim de yok, gözükmüyor. Şöyle enerjiyi iyice fullleyelim çünkü son anda belki canımız falan gelir. Abi on saniye kaldı. Artık çık. Galiba M dört yüz on altı var bunda da. İkimiz de şu an M dört yüz on altılıyız. Bir A K olsa yakında daha iyi olurdu aslında ama. Evet alan geliyor. Aa ilk benden kapanıyor. Hadi bismillah.
İşte bu yirmi beş kill. Abi şu an kalbim patlayacak. Şu an kill rekorumu kırdım. Hiçbir fikrim yok ama. Şöyle görüyorsunuz toplam yirmi beş leş almışım. Hiç, abi konuşamıyorum. Evet şu an görüyorsunuz yirmi beş leş almışım ve üç bin dört yüz yetmiş altı hasar vermişim. Kill rekorumu hiçbir fikrim yok ama cidden iyi bir maçtı. Yani haritanın yarısını vurmuşum neredeyse. Bir de biz elli kişiyle başladık. kırk dokuz kişiden yirmi beşini vurmuşum. Evet beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.